Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. İklim katili karbondioksit gazından bahsetmek moda haline geldi. Bu gaz küresel ısınmaya yol açıyor. Ama gözle görülmesi imkansız ve çoğumuz bu yüzden onu algılayamıyoruz. Mesela kullandığınız arabanın ne kadar karbondioksit saldığından haberiniz var mı? Elle tutulur bir örnek. Diyelim ki orta segmentten böyle bir arabaya biniyorsunuz. Ve bu arabanın yüz kilometrede sekiz litre gibi bir benzin tüketimi var. Deponuzu doldurduğunuzda elli beş litre benzin almış oluyorsunuz. Ve benzin sudan hafif olduğu için bir depo dolusu benzinin kırk kilogram civarında bir ağırlığı vardır. Bakın benzin yandığında neler oluyor? Benzindeki karbon havanın oksijeniyle birleşiyor. Her bir karbon atomuna iki oksijen atomu denk gelecek şekilde C O iki molekülü işte böyle oluşuyor. Burada mavi gösterdiğimiz oksijen küçük görünse de ağır. Böyle bir karbondioksit molekülünün ağırlığı saf karbonun üç nokta altı katı. Yani yanma sırasında açığa çıkan karbondioksitin ağırlığı yanan benzinden fazla. Karşılaştıracak olursak bir kilo benzin üç kilodan fazla karbondioksit üretiyor. Deposunu her doldurduğumuzda arabamız yüz elli kilo karbondioksit meydana getiriyor. Depoyu dokuz kere doldurmakla arabanın ağırlığına eşit miktarda karbondioksiti üretmiş oluyoruz. Bir yılda arabamızla ortalama on iki bin kilometre yol gidiyor olsak, bu demektir ki her yıl karbondioksitten yapılmış iki araba üretiyoruz. Çoğumuz bunun farkında değildi belki. Belki karbondioksiti göremiyoruz ama artık biliyoruz.